Değerli Bitayle ailesi, herkese merhaba. İzmir yarışlarında ön planda tuttuğum isimleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Günün birinci koşusunda dört numaralı Kral Deniz. Bu tay ilk defa kum pistte start alacak. Özellikle idman jokeyi Onur Gökçe ile yapmış olduğum görüşmede kumda çok daha etkili bir performans sergilemesini bekliyor. Ben birinci altılı ganyan özelinde dört numaralı Kral Deniz'in alternatif banko olarak sizlere önermek istiyorum. Daha sonrasında ise günün beşinci koşusunda sekiz numaralı Baby Arya'dan biraz bahsetmek istiyorum. Bu kısrağın yapmış olduğu ikinciliği ben çok beğendim. Ahır ekibiyle yapmış olduğum görüşmeler neticesinde ufak tefek sorunlarından kurtulan Tay'ın yarın için kazanmasını bekliyorum. Birinci ve ikinci altılı ganyan özelindeki net bankom sekiz numaralı Baby Arya olacaktır. Daha sonrasında ise günün dokuzuncu koşusunda iki numaralı Bay Şimşek yakalamış olduğu muhteşem formuyla yine bu rakiplerini geride bırakmaya yakın gördüğüm isimdir. Bir diğer banko tercihim iki numaralı Bay Şimşek olacaktır. Herkese bol şanslar dilerim. Hoşça kalın.